Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videoyu izleyen arkadaşlarım tabii ki biliyorlar nereye gittiğimi. Ben hazırlandım, çıktım arkadaşlar. Yemeklerimi yaptım. Sonrasında şimdi Bafra'da günüm olduğu için öncesinde dedim kızlardan birine kahvaltıya gideyim. <laughs> Kahvaltıdan sonra güne geçerim dedim. Öylelikle hazırlandım, çıktım arkadaşlar. Erken çıktım sayılır. Saat 10. Yani kahvaltı yapıp güne geçeceğim işte. Aliş'le beraber dönecektik. Ali Bey'le beraber dönecektik ama o da şey dedi, ben dedi ruh sinire göreve gideceğim dedi. Akşama bulur işimin bitmesi, Bafra'ya dönmem herhalde dedi. Galiba yalnız döneceğim. Nilgün ablayla beraber dönerim. O burada oturuyor hemen şurada, medikalin orada. Akşamında onunla beraber dönerim. O da mesaj atmıştı, yarın 12 gibi Türk İş tramvay durağında ol da beraber gidelim diye. Dedim Nilgün abla işleri yetiştiremiyorum, belki sabahtan Ali ile giderim dedim. Sonrasında sabahtan da Ali ile gitmek istemedim. Çocuklarıma yemek yapayım, yemek olsun evde. Sonuçta eve döneceğiz. Eve gidince de yemek telaşı olacak tabii. Evdekiler mağdur olmasın diye yemeklerimi yapayım öyle çıkayım dedim. Öyle de yaptım çok şükür. Şimdi tramvay durağına geldim işte. Günde arkadaşlarla buluşuruz. Akşamını artık hiç bilmiyorum ne yapacağız. Saat kaçta dönerim, ne yaparım hiç bilmiyorum. Hayırlısıyla bir gideyim bakalım. İş dönmeye kalsın. Yanıma Elif'imi de aldım tabii. <laughs> Durun bakalım yapabilecek miyim? Hadi gidelim. Şimdi tramvaydan indim arkadaşlar. Bafra minibüs durağına geçeceğim hemen. İnşallah çok beklemeden. Orada da hemencecik giderim. Bakalım hemen gideyim de belki bir kişi eksiktir, ben binerim gideriz.
Ve Yeliz Bafra topraklarına ayak basar arkadaşlar. <laughs> Ya buraya gelince memleketime gelmiş gibi hissediyorum valla. Yani Ordu'ya gittiğim zaman hissettiklerimi burada da hissediyorum nedense. Çıkarayım şu maskemi de. Ay vallahi öyle arkadaşlar. Yani 15 sene, 3 sene daha Bafra'da yaşasaydım memlekette yaşadığım kadar yaşamış olacaktım. Memleketten ileriye geçti Bafra. <laughs> Ya işte şehir değil arkadaşlar, insana yaşadığı yeri sevdiren şehir değil içindekiler. Böyle anlayan, dinleyen arkadaşın, eşin, dostun oldu mu her şey çok güzel. Allah'ım herkese böyle arkadaşlık nasip eylesin. Ay geldim ben bakalım. Azıcık hızlı hızlı gideyim, yağmur atıştırıyor çünkü. Islanmayayım. Arzucum da aradı. Neredesin dedi, patates kızartacağım soğumasın. Ekmek, hamur kızartacağım dedi. Evet. Hamur kızartacağım dedi. Dedim geliyorum Arzucum. Gideyim hızlı hızlı. Bir sıcak çayını içeyim arkadaşım. Arkadaşlar geldim. Sofrayı hazırlamış Arzucum. Yeni gelin sofrası gibi. <laughs> Ellerine sağlık Arzucum. Kesene bin bereket.
Afiyet olsun canım.
Pişisini yapmış.
Benim arkadaşlarım gene diyecek ya şeyleri. Gene mi arzu?
Ha, hep arzudayız hep. Reyhan diyor ki gene mi arzudasınız diyecekler diyor. Vallahi ben Reyhan'a diye gelecektim. Sonrasında Arzucumla sabahtan yazışınca bana gel dedi. Ben müsaitim dedi. Tamam dedim. Reyhan'ı aradım. Dedim Reyhan sen de gel. <laughs> Ben Arzu'ya gidiyorum. Tamam dedi. Böyle soframız hazır. Hemen çaylarımızı doldururuz. Otururuz yeriz bakalım. Allah'ım bin bereket versin. Çaylarımız da geldi. Arzucum hadi gel.
Geliyorum canım.
Emine de burada. Emine'nin annesi Gülay teyzemiz de burada. Ekip tamamlandı. Reyhancığım zaten burada. Gülay teyze gitmek istiyormuş ama göndermiyorlarmış. Emine göndermiyor. 3 hafta falan oldu geleli. Evlat hatırına diyor. Özledin mi evini diyorum. Evlat hatırına diyor. Öyle Gülay teyze dedim.
Reyhan al sen başla.
Evlat hatırına her şey yapılıyor. O zaman Allah bereket versin. Eline koluna sağlık Arzucuğum.
Afiyet olsun hepimize canım.
Kesenize bereket.
Amin cümlemize.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Arkadaşlar kahvaltı faslını bitirdik. Geçen gün Arzucuğum bize kahveler almıştı ya. <laughs> Hala onlardan var. Şimdi onlardan kahve yapacağız. Reyhancığım fincanlarımızı da çekebilirsin bacım. Şöyle suyu getirdik buraya. Kahvelerimizi yapacağız. Bu hangisi? Üçü bir arada. Bu benim olsun. Sen ikisi bir arada mı istedin Reyhancığım?
Evet, ikisi bir arada.
Üçü bir arada bu. İkisi bir arada. Arzucuğum sen?
İkisi bir arada.
İkisi bir arada. Ben niye üçü bir arada aldım? Hı? Gülay teyze sen üçü bir arada içiyordun değil mi? <laughs> Ay satmaya çalıştım ama satamadım arkadaşlar. Neyse. Reyhan'a satarım ben ikisi, üçü bir aradayı. Olur biter.
Yok, ben üçü bir arada içmiyorum.
Gel. Gel Reyhan. Yaklaştır bacım.
Kameramanımız belki iyi olmayabilir.
Reyhan. <laughs> Olur olur.
Pek anlamam ben bu işlerden.
Sana da açalım bir kanal Reyhancığım. Şöyle yakına getir bacım.
Yok.
İyice fincanın içine doğru. Evet.
Bakalım kameramanlığımı beğenecek misin?
Kim beğenecek mi? Ben mi?
Sen.
İzleyen arkadaşlarımız mı? Beğenirler bence. <laughs> Kızlardan şimdi çıktım. Bayağı da bir yürüdüm arkadaşlar. Kahvemi de içtim. Beni ayakta tutsun diye, çok uykusuzum çünkü. Çok yorgunum. Şöyle hızlıca kestirmelerden gitmeye çalışıyorum ama çok da kestirmeden gidemeyeceğim gibi. Öyle işte. Kızlar diyor ki nasıl yiyeceksin şimdi? Vallahi bir sofradan kalkıp bir sofraya oturmak gibi olacak. Artık aradılar da Birgül ablam aradı. Yeliz'cim neredesin diye, geliyorum Birgül abla dedim. Seni bekliyoruz dediler. Saat şu an 2. Ah, öyle işte. Bugünümüz de böyle geçiyor arkadaşlar. Yeliz'in günlük hayatı. Hızlıca gideyim.
Buraya mı geçeyim?
Geç Rabia'cığım geç.
Geç.
<laughs> Ben geldim arkadaşlar. Kimin nereye geçeceğine yönlendirmeye başladım bile. <laughs> Ebru'cum böyle hazırlık yapmış bize. Allah'ım kesesine bin bereket versin.
Bereket versin.
Ellerine sağlık Ebru'cum.
Afiyet olsun.
Vallahi yemeden daha doydum ben. Çok lezzetli görünüyor. Vallahi eline koluna sağlık.
Aha, çocuklar geldi.
Çay ben doldurduysam ben şey yapayım Ebru. Ben dağıtayım. Şöyle yardımcı olalım. Çayları, telefonu bırakayım. Çayları vereyim arkadaşlarımın çayını.
Tabaklara şekerim.
Ebru'cum bu ne?
Bu tiramisu.
Tiramisu yaptın ha?
Evet.
Kahvenin yanına.
Aynen. İyi gider.
Kahvaltı da evet güzeldi. <laughs> Fatoş'cum da diyor ki Yeliz abla kahvaltın da güzelmiş diyor. Şimdi Instagram'dan hikayelerime bakıyor. Ben de şimdi Fatoş demişken onun el işçisini göstereyim size arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Neydi Fatoş'cum bu? Kanser örneği mi? <laughs> Kanser eden cinsten miydi? <laughs> Bebek battaniyesi yapıyor.
Bıçak mı vereyim? Bunlar kesebilir misin?
Çok emek, çok emek.
Kesilir aslında ama.
Yani bütün el işiler çok emek ama ortaya da nasıl güzellik çıkıyor değil mi arkadaşlar? Yani gerçekten Harika. Neyi yaparsan yap, neye emek verirsen ver, gerçekten çok güzel bir şekilde ortaya çıkıyor. Hayırlısıyla bitirirsin inşallah Fatoş'cum.
İnşallah.
En büyük rakibim sensin. <laughs> Ben de kaneviçede ilerleyemiyorum ya, senin de zor.
Ben de sen de kaneviçeyi gördüm, masa örtüsüne başlayacağım.
Başla. Vallahi güzel oluyor. Ya o Instagram'dan o kadar çok başlayan var ki. Yeliz Hanım siz de gördüm, çok beğendim, çok özlemişim diyen. Yani böyle arkadaşlar. Şimdi tiramisular da kesilecek. Kahvemizi de yaptın mı Ebru'cum?
Yapıyorum.
Ebru da kahvemizi yapıyor.
Fincanlarımızı getirdim.
Ay bayıldım fincanına. Ebru.
Evet.
Çok güzel. Yeni mi aldın?
Rahmetli anacığımındı.
Ya Perihan'a.
Hı hı.
Ay Allah.
Kendi aldıydı, kullanamadı.
Allah rahmet eylesin. Perihan abla bizim gün arkadaşımızdı. Eski videolarımı izleyenler bilir, entübe oldu falan diye bahsetmiştim. Perihan ablanın kızındayız. İşte hayat, hayat ne desek boş. Ne desek, ne söylesek, ne yapsak boş. Kendi gitti. Hatıraları.
Aynen.
Ama şu da var Ebru, yani Allah rahmet eylesin, arkasından en azından güzel anılıyor.
Tabii ki.
Hep güzel anılıyor.
Güzel anılıyor, okunuluyor. Allah'ım herkese de öyle evlatlar nasip etsin.
Amin, amin.
4 evladız ama dördümüze sürekli okuyoruz yani arkasından.
Ya ne güzel işte, hayırlı evlat bırakabilmek.
Her gün. Aynen.
Hayırlı, hani böyle hayırlı anılabilmek de çok güzel.
Erken gitti ama ne yapalım? Rabbimin dediği oluyor.
Ya emir büyük yerden olunca.
Rabbim kimseye vermesin yani genç yaşta acı.
Amin, amin. Rabbim genç yaşta anne acısı, evlat acısı yaşatmasın, göstermesin inşallah arkadaşlar. İçim burkuldu şimdi valla. Yani bu kahveyi şimdi keyifle içebilecek miyiz Ebru?
Biz içiyoruz valla.
<laughs> Ha?
Anacığım.
Allah rahmet eylesin.
Değil mi anne?
Tam kapalı olmadığından göstermeyeyim. Ha, göstereyim mi?
Şurada var.
Ha. Şöyle. Ha, Perihan ablamı göstereyim. Perihan ablamız. Allah rahmet eylesin bütün ölmüşlerimizle beraber inşallah.
Unutmayın. İhlas bir elham okudular.
Yani kızının bir ricası var. Ben de söyleyeyim arkadaşlar. Ruhuna 3 elham, bir elham, 3 kulfi okursanız okuyanlardan Allah razı olsun.
Tamam. Ona biraz daha.
Üzdü bizi, çok üzdü. Çok erken gitti aramızdan. Koronadan dolayı öldü arkadaşlar. Allah'ım rahmet eylesin. Allah'ım cennetinde buluşmayı nasip eylesin.
Amin.
Bütün evlatlarıyla, sevdikleriyle inşallah. Ay devam edemeyeceğim. Arkadaşlar biz şimdi Ebru'cumdan çıktık. Hatta Ebru'dan çıkmadan önce Ebru'nun tansiyonu falan yükseldi. Perihan abladan konuşunca çok hani annesine çok düşkündü Ebru. Perihan abladan konuşunca şey dedi hani siz geldiniz, hepiniz geldiniz, annem yok. O da bana çok dokundu bugün dedi. Tansiyonu falan çıktı. Rahim ablayla Nilgün abla onu hastaneye götürdüler. Eşi geldi Ebru'nun.
Evde de sürekli tansiyonunu ölçüyordu. Hani hastaymış dedik. İptal etseydin Ebru dedik. Niye hasta hasta bizimle uğraştın falan dedik de. Yok dedi, önemli değil dedi. Sonra eşini aradı işte. Bir acile gittiler, geldiler. Sonrasında çıktık. Şimdi Nilgün ablayla beraber City Mall'a gidiyoruz. Alışveriş merkezine. Alışveriş merkezine gidiyoruz. Madame Coco'ya gideceğim arkadaşlar. Şöyle banyo paspası falan bakmak istiyorum. Banyomu bir düzene sokmam lazım. Birçok ihtiyacı var. O yüzden şöyle bir fiyatlara bakacağım. Banyo paspasıdır işte. Ne deniyor ona ya? Diş fırçası takımı mı deniyor? Ne deniyor Nilgün abla? Banyo takımı.
Banyo klozet takımı. Banyo klozet takımı.
Ha, klozet takımı. Banyo klozet takımı işte. Öyle bir şeyler alacağım kızlar. Bakacağım yani, fiyatlarına bakacağım. Bir bakalım fiyatlara. Beraber bakalım. Karar veririz artık. Atakum'un City Mall'u arkadaşlar. AVM'si burası. Yeni açıldı. Bir seneden fazla mı oldu?
2 seneye geçti.
2 seneyi geçmiş. İçinde de ben seviyorum burayı. Yani böyle çok kalabalık değil. Çok fazla mağaza yok. Hani aradığın mağazalar var diyebilirim. English Home'dur, Madame Coco'dur. Şimdi karşıya geçelim. HES kodumuzu falan bir çıkaralım. Gidelim bakalım. Geldik arkadaşlar. Madame Coco'ya girdik. Net %50 indirim. Ay düşüyordu Nilgün abla. Güzel.
Şunları bir soralım da 125'e mi iniyordu ki?
Etiket fiyatı kaç? Yarı yarıya inecek işte.
Biz sormuştuk da 125'e iniyordu sanki.
Etiket fiyatı 400, 200'e iniyor.
400 200'e.
%40 indirim. Kaselerde 95. Ne yapıyor? 46-47 lira. %40 pardon. Öyle yapmıyor. Geldim bakalım arkadaşlar. Şunlar da çok güzel oluyor ya. Bitki çayı demlemek için arkadaşlar bu da. Böyle bitkiyi koyuyorsunuz içine. Sıcak suyunu koyup üstüne de kapağını kapatıyorsunuz. Demlendikten sonra içiyorsunuz. Bunlarda %50 indirim varmış cam ürünlerde. 200 lira. 100 liraya geliyor. Evet. Şunlar da çok güzel ya. Böyle tatlı yapmaya. Bir bakalım.
Getirmişti acaba ben de mi aldım? Ay yoksa.
Neyi?
Şunlardan getirmişti ama kalmamış mı?
Kase mi?
Şunlardan. Ay kalmamış. Aldım aldım yoksa kalmadı. Ne oluyor?
Ama gelmiş. 80 lira bu kavanozda. Bak kavanoz da çok güzel ya.
Ay
Şu kapaklı kavanozlar. Ha, bunlar da çok güzel. Ne kadarmış? 55 lira. Şu kavanoz. Heh. Ha, çok güzelmiş.
Yılbaşı hediyesi aldı bana arkadaş. Şununla şunu. Şunu ikisini.
Salata sunumda çok güzel olur.
İkisini getirmiş.
Ne kadar?
İkisi 55'ti acaba. Yine mi öyle acaba?
Bakalım.
Ben de nişan hediyesi alsam olur mu şu ikisini?
Ev hediyesi mi?
Nişan hediyesi.
Nişan hediyesi olur tabii, neden olmasın.
Şununla şu.
Ne kadar bak, bu 45 lira.
İşte
O da 60 lira. 105. %50 indirim. Evet. 50, 50, 52, 53 falan. 52,5. %50 indirim var cam ürünlerde. Ama çok güzelmiş gerçekten Nilgün abla.
alınır.
Şey, bir tanesi küçük, bir tanesi büyük.
Bak şu çok güzel.
Küçüğüne de bir bakalım az.
Bir dakika. Şu da.
Ben de beğendim.
Aha. Bana hediye almış arkadaşlar. Ben de şimdi nişan hediyesi alayım diyorum.
Hı hı.
Bak şu da bu. Nasıl?
Güzel, çok güzel.
Bu da bu.
Salata sunum yapmaya çok güzel.
İşte bana böyle arkadaş hediye getirdi.
Gerçekten güzelmiş. Fiyat olarak da iyi. 50, 50, 52,5 lira falan.
55 falan.
Ay ben de çok beğendim. Meyve tabağı bile olur, çok güzel. Güzel güzel. Banyo paspaslarının olduğu tarafa geldim arkadaşlar. %50 indirim diyor burada da. Şöyle bir bakalım ama bu rengi kesinlikle alamam. Neden? İki tane kedi var çünkü biliyorsunuz. Altı da böyle. Güzel görünüyor ama fiyat ne kadar acaba? 130 lira. 130'un yarısı 60 60 65 lira. 60 60 120. <laughs> Şöyle. Fiyat olarak güzel düşüyor ama yani üstü de çok sert geldi bana. Şöyle banyo takımları. Ama böyle tam benim istediğim tarzda. Kova istemiyorum ben büyük arkadaşlar. Ama bunun fiyatını nereden göreceğim ben şimdi? Şuradan mı bakacağım? Of, 400 lira. Bu 400 lira da şu ne kadar bilemedim. Şöyle bir bakalım ama bunu çok beğendim ya.
Şöyle bir bakalım. Evet. 400 TL. %50 indirim 200 TL. Maalesef veremem 200 lira arkadaşlar. Biraz daha bakayım. Teşekkür ederim. Banyo takımı bakıyorum. Paspas takımı bakıyorum. Ne deniyor buna? Nasıl? Banyo seti. Ha, banyo seti bakıyorum ama fiyat olarak pahalı geldi bana biraz. Evet. Yani hepsi aynı fiyat mı? Bu da 250 TL. 125'e inecek üçlü. Birazcık bakayım ben arkadaşlar. Kızlar, halılar, kilimler de indirime girmiş. Çok güzel. Şöyle beğendim bir tane 400 liraya iniyor arkadaşlar. Hatta 6 taksitte yapılıyor. Salonum için dedim şunu alsam mı acaba? Nasıl durur? Güzel durur mu, durmaz mı? O salon halım beni bayağı bir yoruyor böyle. Gerçi hani fırfır süpürüyor ama şöyle desenler var. Şunu sevdim ben böyle. Nar çiçeği rengi var üstünde. Çok hoş geldi bana. Bilmiyorum siz beğenir misiniz ama böyle makinede yıkanabilen incecik bir şey. Fiyat olarak çok güzel geldi. Şunlar da çok güzel duruyor da. Mutfağıma dedim böyle bir şey mi alsaydım acaba dedim vallahi kızlar. Mutfak halım. Bakın şuna. Şuna da bayıldım. Yani bu da çok güzel durur salonda. Yani şundansa şu daha güzel durur ama bunun büyüğü yok galiba. Evet. Bunların büyüğü var mıydı? Şunların.
Bunların yok. Büyükleri yok onların.
Gelir mi?
Çok eski onlar. 3 senedir falan
Öyle mi?
satıyoruz. 3 senedir ama son bir senedir azaldı. Son
3 senedir satıyorlarmış arkadaşlar ama çok beğendim bunu. Gerçekten çok şık dururdu.